Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
<laughs> Oyun hamurlarımızı oynamaya devam ediyoruz.
bugün evet,
Videomuz çok uzun olmasın diye bitirip devam ediyoruz sonra tekrar.
evet. Görüşürüz, abone olmayı demeden öyle yaptık. Öyle diğer videoda yapacağız. Öyle yaptık ama. Şimdi şöyle birazcık
En son arabada kalmıştım ben. Sen hangi kalıbı yapıyorsun peki?
şu kalıbı yapıyordum ya şöyle.
Tabak kılıfı, kılıfı tamam. Şöyle bir küçük minnak arabamız. Kırmızı araba.
Anne
Şöyle. Peki şimdi ne yapsam acaba?
ne yap?
Ne yapayım?
Hmm, sen seç.
Tamam, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Yapabilirsin.
Bizim şöyle bir ayak kalıbımız varmış. Ondan yapsam mı acaba?
Aa, bak sonra sonra bu.
Koca ayak.
Yani sonra bunları birbirimize yedirelim.
<laughs> Hayır, oyun hamurlarını yemiyoruz kesinlikle.
Ama gel, zaten oyun olarak dedim ben de, gerçekten demedim ama yine de yedirelim dedim.
Oyun hamurlarını yemek doğru değil.
Ama sadece oyun için dedim ben de, o e, oyunu yaparak dedim ben de.
Oyun hamurunu açıyoruz oklavamızla.
Arkadaşlar. Anne vişne çürüğüne dönmüş resmen. Ee, biraz daha kırmızı nasıl olur ki? Nasıl olur?
Diğer oyun hamurlarımız da yok muydu bizim kırmızı?
Ee, vardı ama onu pembeye dönüştürmüş.
Öyle mi? Tamamını mı dönüştürmüştük?
Evet.
Pembeyi oluşturmak için hangi renkleri kullanmıştık?
Beyaz ve kırmızıyı kullanmış.
Kırmızı değil mi? Bakın oyun hamurundan sonra ayak burada da var.
Pembe, pembe öyle olur. Kırm
Ve burada da var ayağımız.
Arkadaşlar daha çok var onların açmadığımız ama onları nerede olduğunu bilmiyoruz bile. Rengarenkler ya hoşumuza gitti. Sarıya açacağım şimdi ben de. Ay, bu kolay açıldı.
Şimdi ne yapsak acaba?
Ne
Nelerimiz varmış bir bakalım.
Ben emojilerle devam edeceğim.
Oo, güzel bir köpeğimiz var aslında.
Anne o kedi.
Kedi mi bu? Aa evet, kedi. Ben de bunu bir köp kurt köpeği zannetmiştim.
Yani kurt köpeği.
Bak oyun hamuruna şekil vermek için şöyle zikzaklı bir bıçağımız var aslında. Onu kullanabiliriz böyle bu şekilde. Mesela açmak istediğimizde şöyle bir silindirimiz var. Onunla da açmak kolay oluyor.
Oyun hamuruyla oynamak çok renkli.
Aa, burada bir kaplancık varmış. Onu da yapabiliriz.
Beyazla yap bence. <laughs>
Ah, bir kelebek.
Siyahla yap onu da.
Siyah kelebek mi? Renkli yapalım.
Arkadaşlar şimdi
Böyle bir arabamız var.
şimdi ben de şu emojiyi yapacağım.
Oo, o nasıl bir emoji, bakabilir miyim? Evet, gülen bir emoji.
Gülümse.
Şöyle bir evimiz var, ev kalıbı. Ev yapabiliriz. Kahverengiden ev yapalım mı? Ne dersin?
Olur. Bizim evimizde kap kahverengiyle beyaz.
Beyaz.
Zaten dışından öyle görünür evlerde.
Evet.
Şimdi şöyle yapalım da.